Tipi bak. Bir gün aslanla boğa oturmuş kafaları çekiyorlar. Bir saatten sonra aslan demiş ki, kardeş kusura bakma. Benim eve gitmem lazım, yengem bekliyor. Demiş ki nasıl ya, ormanlar kralısın. Karıdan mı korkuyorsun? Oğlum akıllı ol lan demiş. Bizi evde inek beklemiyor, aslan bekliyor.
İçinde biten gonca güle eyleme.
Şimdilik konseyin içinde değilsin. Sadece bana bağlısın.
Bu görevi bekliyordum.
Tafsilatı sonra konuşuruz. Buyurun ben sizi geçireyim. Sakın bir daha Sayın Karahanlı söz vermeden konuşma.
Sakın otuz yıl hukukun olmayan birine sakın deme.
İnsanların yarısı sen kaybedince ben demiştim diye yaşar. Yarısı da sen kazanınca ben zaten biliyordum diye yaşar.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином.
Bak ben yaslandım halimi görüsün. Bari memati yaslanmasın diye.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.
Bahar içinde biten gonca güle eyleme. Arabi Farisi bilmem diline eyleme.
Ne yapacağını bilmediğin zaman duracaksın. Sessiz sessiz bekleyeceksin. Ki karşıdan bakanlar, ulan bu sessiz sessiz duruyor, kesin büyük bir şey planlıyor desin.
Bahar içinde biten gonca güle eyleme.
Bak İlyas, paranı kaybedersen yine kazanırsın. Gücünü kaybedersen geri alırsın. Ama namını kaybedersen her şeyi kaybedersin.
Hekimoğlu derler benim aslıma, Aynalı Martini
Yaptırdım da narinim kendi neslinden. Ama Allah hakkı için çok üstüme geliyorlar. Herkes üstüme üstüme geliyor. Bardak zaten dolu. Damlayana yazık olacak.
Memati, devleti tanımıyorsun. Devletin içindeki dengeleri bilmiyorsun.
Usta, böyle söyleyince kırılıyorum ama. Kusura bakma, yanlış anlama da sen daha koleje giderken ben devletle polisle tanıştım.
Sen kaç yıldır tavla oynamıyorsun?
Sen yuvada oynayıp mı geldin?
Babamın bana en önemli öğrettiği şey ne biliyor musun?
Tavla mı?
En iyi olmadığın şeyi yapma. Bülent Bey, şahit olur musunuz?
Ben bir şey görmedim abla.
Bülent kim yendi?
Sen yendin abi.
Mesele oyun oynamak değil Ebru Hanım. Kazandığını tescil ettirmek. Ben hiç oyun oynamam ki kaybedeyim.
İsmin? Hızır Çakırbeyli.
Mesleğin ne?
Babayım.
Tombalacı Mehmet, Laz Ziya, Hüsreva, Testere Necmi, Kılıç, Karahanlı. İskender Büyük vardı, İskender Büyük.
Ben gömdüklerimden büst değil mezarlık yapsaydım, şimdiye Karaca Ahmet dolmuştu. Yaşar Ağa, beni tehdit eden kimse çok yaşamadı. Hadi seni göreyim. Bir gram toz mu geçireceksin? Üstüne yağmur yağacak, yıldırım düşecek. Tırının lastiği değil kendi patlayacak. Geminin her yeri su alacak. Yaşar Ağa, çok yaşamak istiyorsan baba mesleğine dön. Katırcılık yap. Sana burada ekmek yok.
Bu masadaki herhangi biri senin dostunsa sonu senin gibi olacak.